Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim, kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle, toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.